altı numaralı Salvatore'nin, dışarıdan iki numaralı Kurtiniadis'in çabaları var. Bu çabalardan sonuca en yakın olanı altı numaralı Salvatore'ninkiler. Son iki yüz metreye doğru altı numaralı Salvatore liderliği aldı. Dışarıdan Kurtiniadis'in çabalarını izliyorum. Ortalardan da Prince of Üllüf sprinte kalktı. En dış kulvardan da dört numaralı Sabırlı geliyor. Son yüze doğru altı numaralı Salvatore önde. İsmet İnönü Kupası koşusunda Salvatore zafere ulaşmak üzere. Koşuyu altı numaralı Salvatore kazanıyor. dört numaralı Sabırlı ikinci oldu. Üçüncülük için iki numaralı Kurtiniadis, üç numaralı Prince of Üllüp ve bir numaralı Çilli Çocuk potoyu birlikte geçtiler. İsmet İnönü Kupası koşusunu Hilmi Narmanlı'nın sahibi olduğu altı numaralı Salvatore Barış Kurdu'yla kazandı.
beş numaralı Salvatore atak yapıyor. Daha geriden yedi numaralı Ribella'nın da ataklarını izliyorum. İçeriden de Kurtiniadis atak yaptı. İç kulvarda gelen Kurtiniadis. Dışarıda Salvatore, orta kulvarda Led Zeppelin mücadelesi, dış kulvarda Ribella katılıyor. Orta kulvarda Aspart'ta bir numaralı Kurtiniadis önde, dışarıdan Salvatore, onun dışından Ribella gelir iç kulvarda. Bir numaralı Kurtiniadis dışında Salvatore mücadelesi, beş numaralı Salvatore ve içinde bir numaralı Kurtiniadis birlikte potoyu geçti. sekiz numaralı Led Zeppelin üçüncü, yedi numaralı Sabırlı, yedi numaralı Ribella dördüncü oldu. Salvatore ve Kurtiniadis arasındaki birinciliği varış hakemleri belirleyecek.
Bir numaralı Bors da kulvarındaki yerini alıyor. Atlar start hakeminin emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. yedi numaralı Mayuşka rakiplerinden yedi sekiz boy kadar tereddütlü koşuya başlıyor. Orta kulvardan üç numaralı Salvatore koşunun liderliğini aldı. Farkı da bir boya kadar çıkartıyor. bir numaralı Bors ikincilikte. Bunun bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde beş numaralı Nash Bishop, sağrısında altı numaralı Pan River vardı. Pan River doldurdu. Şimdi ikinciliğe kadar geldi. beş numaralı Nash Bishop üçüncülükte, bir numaralı Bors dördüncülükte kaldı. Bunun bir boy kadar gerisinde iki numaralı Butör beşincilikte. Yarım boy kadar içinde sekiz numaralı Nihalim'i görüyorum. Bunun bir boy kadar gerisinde dört numaralı Glitter ve grubun gerisinde doldurup gelen yedi numaralı Mayuşka sırasıyla bin metre start yerine doğru üç numaralı Salvatore'nin koşudaki liderliği sürüyor. Fark yarım boy dış kulvardan altı numaralı Pan River ikincilikte. Bunun yarım boy kadar içinde beş numaralı Nash Bishop üçüncülükte. Hemen sağrısında bir numaralı Bors dördüncülükte. Bunun dışına iki numaralı Butör geldi. Bir buçuk boy kadar geride bariyer dibinde sekiz numaralı Nihalim. Dışında dört numaralı Glitter, grubun gerisinde Mayuşka sırasıyla son sekiz yüz geçiliyor. üç numaralı Salvatore koşunun lideri, fark bir boy dış kulvarda Pan River ikincilikte. beş numaralı Nash Bishop bariyer dibinde üçüncülükteki isim. Orta kulvarda bir numaralı Bors dördüncülükte, dışında iki numaralı Butör beşincilikte. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda Nihalim, Onun bir boy kadar gerisinde Glitter ve grubun gerisinde Mayuşka sırasıyla son viraj dönülüyor. Virajı üç numaralı Salvatore önde döndü. Fark yarım boy dış kulvardan önce Pan River, onun dışından da bir numaralı Bors atak yapmaya başladı. Bariyer dibine de beş numaralı Nash Bishop girmeyi tercih etti. Son dört yüz geçildi. üç numaralı Salvatore koşunun lideri. Orta kulvardan Pan River, dışından bir numaralı Bors ataklarını arttırıyor. üç numaralı Salvatore son iki yüze doğru bir boy farkla önde. Orta kulvardan altı numaralı Pan River geldi. Son iki yüz geçildi. üç numaralı Salvatore önde, dış kulvardan altı numaralı Pan River geliyor. üç numaralı Salvatore önde, dış kulvardan altı numaralı Pan River geliyor. İki at birlikte potayı geçiyorlar. üç numaralı Salvatore mi, altı numaralı Pan River mı kazandı? Bununla ilgili karar varış hakemlerine kalıyor. Üçüncülük için bir numaralı Bors ve sekiz numaralı Nihalim de potayı birlikte geçtiler. Kim üçüncü oldu? Bunun da kararı varış hakemlerine kaldı. Fetih koşusunu kim kazandı? üç numaralı Salvatore mi yoksa altı numaralı Pan River mı? Karar varış hakemlerine.